Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, e, acemi arkadaşları bilinçlendirmek için e, sağa sola gittiğimiz yerde böyle videolar çekiyoruz. Evet, yine böyle bir yerde arazideyiz. Yine ücret mukabilinde bir yere geldik. Evet arkadaşlar, bakın her taraf hurda yığını. Bakın. Bunlarda dedektör çalışır mı?
Çiftlikte çiftlik.
Çalışmaz.
Beşiz çiftliği.
Besi çiftliği değil mi? Besi çiftliğiymiş bura. Evet. Her taraf demir yığını. Şöyle de göster. Her taraf demir yığını. Evet.
Traktörler ve parçaları
Evet. Bir sürü malzeme. Şimdi araziyi de gösteriver abi şöyle. Araziyi de bir gösteriver. Evet arkadaşlar. Havada rüzgarlı. Bakın. Şimdi demir yığınlarına doğru tutuyorum. Bakın çubuklarımız bu taraf veriyor. Evet, döndük bu tarafa. Bakın çubuklarımız buraya veriyor. Çekimden önce yerini e, noktalamıştık. Tuttuk. Bak çubuklarımız açtı. Bu tarafa da güzel bir rüzgar var. Ağacı göster abi. Bakın rüzgarı görüyorsunuz mu? Evet. Evet abi. Çubukları sağlam kullanırsanız, her videoda söylüyorum. Bakın bu sihirli, sihirli değnek değil. Araziye çıktığınızda hadi oğlum en yakındaki altını bul bana. Öyle bir şey yok. Bu bir araçtır. Ne aracı? Altın bulma aracı. Bunu siz kullanacaksınız. Aynı bir araba gibi. Arkadaşlar. Evet. Traktör çalıştı herhalde.
Traktör.
Bu rüzgarlı havada bakın. Bakın. Çubuklarımız açtı. Evet abi, takip et beni. Bakın ne güzel gidiyoruz. Bakın. Bakın burada okeyledi. Bir adım daha atarsak çubuklarımız olay yerini geçtiğimizi haber veriyor. Ne demiştim? Önce tespit edin, sonra derini kalın. Önce tespit ettiğinizde böyle çubukların çarpı yaptığı yere taş koydurun arkadaşlar. Bakın biz koydurduk. Evet. Bakın. Derini alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Derinlik beş metre. Deriniği aldık. Şimdi burada ne var? <coughs> Ne yapıyoruz? Direkt görsün kamera bizi. Görüyor değil mi? E, çubukların ne yaptığını da görüyor.
görüyor görüyor. Çubuklar da görüyor.
Ha, kendimizi saldık. Sol çubuğumuzu ortaladık. Evet. Bakın.
Bunlarda yavaş yürüyün arkadaşlar. Hızlı yürürseniz çapını çok geniş verir. Şimdi bize böyle bir şey verdi arkadaşlar, bakın. Böyle bir şey verdi. Şimdi bu küp mü? Burada yuvarlak bir şey var ama çapı büyük. Bakın. Çapı büyük. Şimdi bu küp mü? Su küplerinin ağzı da büyük oluyor ya. Veya şarap küplerinin veya toprak altında bakır kazan oluyor. Bakır muhafaza içine koyuyorlar. Yuvarlak bir şey. Bakır kazan büyüklüğünde yuvarlak bir şey. Şimdi ne yapacağız? Bir elli kuruşa ihtiyacımız var veya bir lira var mı? Abi elli kuruş bir lira var mı? Hemen bir tane.
Al, al, al.
Evet, kameraman arkadaşlar varmış. Arkadaşlar bugün kimseyi bulamadık. Bugün videoyu e, dönem soyguncu abimiz çekiyor. Hemen göstereyim. Alayım kamerayı beş dakika. Evet bakın. Sabit bir kamera <laughs> sabit bir kameraman yok arkadaşlar. Kimi bulursak ona çektiriyoruz. Şimdi şöyle de gösterelim. Evet. bir lira. Orijinal bronz bulamazsanız çoğu videomuzda söyledik. elli kuruş bir lira olur. Evet. Bakın çubuklarımız ne yaptı? Çember böyle ya. Bu çemberde böyle uçları birleşti. Öbür çembere kadar gitti. Burada geri döndü. Bir bakır kazanın içinde, bakır muhafazanın içinde bu. Evet arkadaşlar. Bakın böyle güzel bilgiler veriyoruz. Parça parça. Çubuklar hakkında bilinmesi gerekenleri eğitim almak için yanıma gelenlere öğretiyorum hepsini. Bütün çubuklar hakkında bilinmesi gerekenleri, çubuk kullanımı hakkında bilinmesi gerekenleri yanıma kadar gelenlere bizzat öğretiyorum. Onun için çubuk kullanmak gerçekten sanattır. Şimdi biz burada tutarken çok kolay. Bizi seyreden bazı arkadaşlar abi ver kargoya gönder diyor. Uzak mesafeden arıyor mesela. İşte Türkiye'nin değişik illerinden arayanlar var. Vatandaş ne yapıyor? Uzak diye gelmek istemiyor. Kardeşim bir günün ayır yanıma gel. Evet. Çubukları kullanmazsan veya kullanamazsan arazide böyle koca arazide aciz kalırsınız. Evet, demek istediğim bu. Şimdi burayı tespit ettik. Çubukları kullanamayan arkadaşlar ne yapıyor? Dedektör veya görüntülü cihazlarla okeyliyorlar burayı. Şimdi bizim bu arkadaşımızın elinde dedektör yok. Bunlar müşterimizin çubuğu. Bakın. Şu artı veya da boyası silinmiş. Bu eksi. İki yıl olmuş bizden çubuk alalı. Al kardeşim çubukları.
Çok önceki videolarımda göstermiştim. Bakın yirmi dört ayar bir altın. Görülüyor mu? Net bir şekilde görülüyor. Görülmüyor diyen yalan söyler. Çünkü görülüyor ya. Evet. Espri de yaptık. Bakın şimdi. Şurada parmaklarda boğumlar var. Bakın şu boğumlar var ya. Bunu böyle elimize aldık. Parmakları da böyle açıyoruz. İyi seyredin. Evet. Tam böyle eğiliyoruz. Dizimizi koyduk. Elimizi dizimizin üstüne koyduk. Bakın rüzgar da olmasına rağmen rüzgar sallıyor. Bakın çubuk altın daire çiziyor. Bakın arkadaşlar. Rüzgar sallamasına rağmen bakın. Evet, çubuk daire çiziyor. Şimdi şuraya geçelim. Bakın buraya doğru sallıyor. Evet arkadaşlar, bu verdiğimiz bilgiler var ya, parayla bir adı konulmaz. Parayla bir fiyatı konulmaz. Çok değerli bilgiler. Evet. Bu sistemi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, her zaman söylüyorum bakın. Nice müşterim var görüntülü cihaz olan. Görüntülü cihazların alan taraması yok. Dedektörlerin alan taraması yok. Böyle koca arazi bakın. Gezmekle bitmez. Görüntülü sistemlerde adım adım, adım adım sensörü okutmak lazım. Gezmekle bitmez. Evet, sağlam bir alan tarama. Ver abi çubukları. Böyle sağlam bir alan tarama koca arazide çok işinize yarar. Ama piyasada çok çubuk çubuk çeşidi var. Bakın bunların bir adı alan tarama, bir adı çubuk. Bazı arkadaşlar çubuklar farklı bir şey, alan tarama farklı bir şey sanıyor. Aynı şey. Değişen hiçbir şey yok arkadaşlar. Ama şunu da söyleyeyim. Bakın. Ee, Uğur Elektronik'in sahibi Uğur Kulaç. Uğur Bey bu tılsımları bana çok güzel anlatıyor. Bu yer altındaki definenin, definelerin tılsımlı olduğunu, tılsımlı olan yerlerin tılsımını çözmediğiniz müddetçe evet orada muvaffak olamayacağınızı çok güzel anlatıyor. Evet, Uğur Bey yani Uğur Kulaç bu işin du duayenlerinden biri. Ben kendisini tanımıyorum, görmüyorum ama tanışıklığımız yok. E, telefon numarası yok. Yani özel görüştüğüm bir insan değil. Ama doğruyu söylemek lazım. Hani bir laf var. Eğri oturalım, doğru konuşalım. Evet. Uğur Bey bu, bu işi iyi biliyor. Bu işin duayenlerinden biri. Arkadaşlar, Uğur Bey'in de dediği gibi bu yer altındaki mallar tılsımlıdır. Şimdi bu Definecilik işi aynı bir meslek gibidir. Nasıl? İnşaattan örnek vereyim. Şimdi inşaat yaparken önce bir mühendise ihtiyacımız var. Resmi yerlere imza atmak için. Kalıpçı, tuğlacı, betoncu ve demirciye ihtiyaç var. Demirci yok. Bu inşaat olmaz arkadaşlar. Veya kalıpçı yok. Bu inşaat yine olmaz. Hepsi tamam da mühendis yok. Yine olmaz arkadaşlar. Resmi yerlere imza atılmadı mı bu bina kaçak sayılır. Yine olmaz. Evet, bu işte bir meslektir. Bu işte ne lazım? Bakın, sağlam bir önce cihaz lazım. Tespit ettiğiniz yerden adınız kadar emin olmanız lazım. Hiç şüpheniz olmaması lazım. Bunun için ne lazım? Evet, sağlam bir alan tarama. Tamam, bu işi çözdük. Alan tarama tamam. Okeylediğimiz yer tamam, şüphemiz yok. İkinci ne lazım? Sağlam bir hoca lazım. Geçmiş kavimlerden kalma mallar tılsımlıdır. Bunları böyle bazıları sanıyor ki doğru cihazda tespit et, gaz hemen al. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu işi herkes yapıyor ama herkes muvaffak olamıyor. Niye? Tılsımdan dolayı. Evet, ikinci bir ne lazım? Hoca lazım. Evet, hocayı da bulduk. Üçüncü ne lazım? Evet, satacak sağlam bir yer lazım. Zaten biz ne yapıyoruz? Evet, böyle bir şey muvaffak olduğumuzda her videomuzda söylüyoruz. Ne yapıyoruz? Evet, kaçak kazı yapmıyoruz. Kaçak kazıya karşıyız. Bulduğumuzu da hemen ne yapıyoruz? En yakın müze müdürlüğüne götürüyoruz. Devletimize veriyoruz. Anlaştık mı? Anlaştık abi, tamam der gibi sesler duyuyorum. Arkadaşlar, evet, böyle parça parça videolarda bilgi vermeye devam. Acem arkadaşlara gerçekten bir nebze azıcık faydamız veya bilgimiz dokunuyorsa gerçekten ne mutlu bize. Videonun sonunda da dile getireyim. Bizim videoların altına okuyun. Çoğunuzun da okuduğuna eminim. Orada gerçekten bize abi Allah razı olsun, ne öğrendiysem senin videolardan öğrendim diyenler var. Ama nedir? Meyve veren ağaç taşlanır değil mi? Evet. Aynı bazıları da eline taş almış bizi taşlıyor. Kardeşim, ba klavye başına oturuyor, oradan delikanlılık yapıyor. Bakın, bunlar kul hakkıdır, kul. Bak biz kimlerin mallarını arıyoruz? Yer altındaki eski kavimlerin mallarını arıyoruz. Yarın bir gün biz de öleceğiz. Allah'ın huzurunda hesap vermeye çıkacağız. Bakın o zaman sizden hakkımı alırım. Sizlere hakkımı helal etmiyorum. Beni kötülemek için video çekip oraya atanlar, olumsuz olumsuz yorum yazanlar, sizlere hakkımı helal etmiyorum. Zerre kadar cesaretiniz ve delikanlılığınız varsa yanıma gelin. Bak burada bakır kazan var diyorum. Gelin bakalım gerçekten var mı? İstediğiniz görüntülü marka cihazda gelin. Her türlü teste varım diye her videoda söylüyorum. Bakın yine söylüyorum.
Burada benim dediğim bakır kazan çıkmazsa, burada bakır kazanın içinde altın yoksa ben o getirdiğiniz görüntülü cihazın parasını veririm. Ama burada dediğim çıkarsa elinizdeki o görüntülü cihazı alırım, beş kuruş da vermem. Evet. yüz gram gömün istediğiniz bir yere, çağırın beni. Bulamazsam parasını veririm. Bulursam cebime atarım. Her videomda söylüyorum. Bu kadar net konuşuyorum. Buna rağmen olumsuz olumsuz yorum yazıyorsunuz, yazıyorsunuz ya. Niye? Çünkü acizsiniz, aciz. Sadece klavye başına oturup yazmak geliyor elinizden. Başka bir şey elinizden gelmiyor. Yazıklar olsun. Ve sizi, size ve sizin gibilere hakkımı ve hakkımızı helal etmiyoruz. Evet, helal etmiyorum da arkadaşlar ekipçi olarak da helal etmiyoruz. Bunlar kul hakkıdır, öbür dünyada hesaplaşırız. Arkadaşlar önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.